Herkese merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizlerle yepyeni videolarına merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle 20 tane mavi ay kutusu açacağız. 10 tane süper kutu açacağız. Arkadaşlar mavi ay kutusundan Legend zaten nasıl diyeyim yani 20. Bonusta her türlü verdiği için Legend'i garanti, ama ben süper kutudan efsanevi gazı çıkarmaya çalışacağım. Mavi ayı ben şeyle açmayacağım, animasyonla. Süper kutu animasyonla açacağım. Şöyle bir açalım. Türk bayrağı dövmesi sol 60 gün. Mavi ay dövme seti 15 gün. Etisleri Türkiye 15 gün. Elverici Türkiye 15 gün. Türk bayrağı dövme seti 30 gün. Türk bayrağı dövmesi sol 60 gün. Yeniden Türk bayrağı dövmesi sol çıktı 60 gün. Bir dakika. Tek dual 10 gün çıktı. Tal 21 Türkiye. Ekstradan da ELR 300 verdi 3 gün. Bu ekstradan da arkadaşlar Legend serisinden birisi CG Katra'ya joyanlar ya da Just Aplika 60 günlük sırt çıktı. Yeni 60 günlük sırt çıktı. Uzas Mavi Tal 21 Türkiye çıktı 15 gün. Elverici Türkiye. Uzas Mavi Ay. Bak evet açıyoruz. EK Mavi Ay çıktı ve Legend Joy Yamyamlar 5 gün çıktı. Legend Joy Yamlar. Alayım ben bunu. Şimdi arkadaşlar süper kutu açacağız. Hadi bakalım. Palak Baba 15 gün. Yeşil Lev dövme seti 15 gün. Akbaba dövmesi sol 15 gün çıktı. Akbaba sağ 15 gün. <clears throat> Karakter kutusu 2 19 adet. AG 511 fırtına 15 gün son 4 kutu. Parlak Baba 15 gün. Christopher 1G SWAT 14 gün çıktı. Çıkmadı arkadaşlar. Herhalde.
Son kutuyu da açtık. YK Yeşil'de ekstrasından da zaten ölüm dövme seti CP 14 gün çıktı. Evet arkadaşlar, çıkanlar bunlar. EK Yeşil'de karakter kutusu ikisini de açalım arkadaşlar isterseniz sizlerle birlikte. Bakalım bir. Ha, animasyon açık kaldı. Tupac Amaru bir gün çıktı. Esra Ersoy 15 gün. Rin 7 gün. Esra Ersoy yaz bir gün. Angela Çöl OPS çıktı 5 gün. Adriana Çöl çıktı 3 gün. James Douglas çıktı 1 gün. Simon Bolivar 7 gün. Simon Bolivar 5 gün. Pedro Gomez Deliş vardı ekstrada. Yavuz Sultan Selim 3 gün. San Martin 1 gün. Adriana Çöl 7 gün. San Martin 5 gün çıktı. Rin 7 gün ve son kutudan da Ceyda Ersoy yaz 3 gün çıktı. Evet arkadaşlar, çıkanlar bunlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi Ceyda, Rin, San Martin, Adriana, Pedro Gomez Dilli, Simon Bolivar, Yavuz Sultan Selim, James Douglas, Tupac Amaru, HK Nop çıktı yeşille. Şunu kullanalım. Legend çıktı. Legend Joyamlar çıktı Mavi Ay'dan. Bu da güzel. Mavi Ay'dan arkadaşlar 30 günlük Türk bayrağı dövme seti çıktı. 60 günlük iki kere arka arkaya şey çıktı. Türk bayrağı dövmesi sırt. Sağ çıktı. 60 gün sol çıktı. 60 gün o da. Gördüğünüz üzere. Mavi Ay dövme seti çıktı 15 gün. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. İyi günler, oyunlar.
I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you touch me, not feel me when I'm fucked up. That's a real me.